O zaman müsaadenizle Fransız usulü soğan çorbasıyla bugün başlıyor.
Fransız usulü soğan çorbası. Evet, biraz
Evet.
Ediz Bey kendinize koymamışsınız.
e,
Az mı geldi çorbanız?
yok ben e, yemeği yaparken biraz tattım için karnım birazcık tok o yüzden. E, bu çorbanın e, usulünde biraz ekmeği e, çorbaya e, çektirerek sonra da bıçakla birkaç parçaya ayırarak e, yeniyor. O yüzden bıçak kullanabilirsiniz.
Bu çorbada ne var?
Ne var? Hadi sen söyle.
Soğan. Çok yoğun.
Evet.
İçinde bir yani şeker ve tatlı ve tuz, aşırı bir tuz oranı geldi.
Şeker tadı.
Bana gelmedi tuz.
Ne kullandınız içine?
Parmesan peyniri var, belki o gelmiştir.
Yoğun bir yani koku da var ekstra. Tat olarak et suyu, tavuk suyu hangisi var?
Et suyu var.
Kendiniz mi haşladınız?
Hayır, et suyunu e, hazır et suları var ya, onlardan aldım.
Nasıl? Hazır aldım. Bulyon.
Hazır.
Kavanozda et suları satılır
Ediz Bey
Kavanozlarda katkısız et suları var.
ya.
Nasıl kullandınız ki onu? Neden?
Nasıl neden kullandım? E, Yani oturup kemik iliği
hazır ne?
Hayır.
suyu, kemiği haşlayıp da yapabilirdim ama öyle bir zamanım yoktu ve zaten böyle bir
Yaklaşık bir gün sürerdi o.
Hayır.
şeyi e, bizim için yapmışlar. Neden ben kullanmayayım?
O hazır soslarda ne var biliyorsunuzdur herhalde.
Bir dakika, pardon.
Hazır sos değil o.
Pardon, su Ha, hazır kemik
Alabilir miyim?
Tabii ben hemen su koyuyorum.
suyu.
Ben de su alabilir miyim?
Evet. Ne varmış içinde?
Zuhal Hanım, onlar demi-glace sos diye geçer. Çorbaya lezzet, evet.
O ayrı. Demiglas sos ayrı.
Demi-glace sos mu?
Evet, çorbaya lezzet.
Demiglas...
Hayır.
Pardon.
Etin, etin hayır. Ay, siz çok komiksiniz.
Sen süpürgeni nereye park ettin kız?
Zuhal Hanım. Demi-glace sos dedi. Et suyuna.
Demi-glace sosta ne var?
Hayatım o salata soslarına ya da et soslarına, etlere, özellikle etlere kullanılan,
Ha, salata sosu mu? Et sosu. Hayır.
Hayır, ete de kullan.
Hayır, o ayrı.
salatalara kullanılan özel yoğun bir sostur. Sen et suyuyla, sen et suyuyla karıştırdın
O sos neyden yapılıyor? Tamam.
Bilin bakalım
hayatım.
O sos neyden yapılıyor?
hangisine gülüyorum.
Kemik, havuç, soğan, e, bir de tatlandırmak için e, şey alınır.
Evet. Bravo.
Defne yaprağı.
Ne alın?
Bu kaynatılır.
Evet. Hazırların içinde ne var?
Tamam. Bu et suyunda da o da oluyor.
Yine yine araştırma motorundan okumuşsunuz ve çok
Evet, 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 evet.
Arama motoru.
güzel bir şekilde anlatıyorsunuz.
Çünkü menünüzde bildiğim hiçbir şey yok ki.
Ben bir şey sormak
Olabilir işte, ben
Yani
istiyorum.
de siz tadın diye.
Fransız mı, İtalyan mı, Rus mutfağı mı?
Tamam, e, yani tadın aslında çok bize yakın lezzetler.
Nereden bileceğim ki?
Bize yakın lezzet.
Bize yakın.
Evet.
Anlamadığın bir yemeğin ismini söylesene bu menü, menüde kavrayamadın.
Dilim bile dönmüyor Zuhal Hanım.
Hadi ya.
Uçtu gitti çünkü arama motoruna bile bakamadım.
Butternut squash.
E sen menüsünü uyumlu mu buldun?
Ben şöyle söyleyeyim. Normalde değişik lezzetleri tatmayı severim. E, açığım böyle fikirlere.
Ha, ne güzel, bravo.
İlla Fransız mutfağını tamamen yapması gerekmiyordu.
Yok, sen oradan bir tek çorbayı almış.
Menüsünde farklı ülkelerden lezzetler var.
Evet, farklı ülkeler.
Ben bu lezzetleri bir arada seviyorum. Denemeyi de seviyorum.
Hı hı.
Tadıyorum.
İsimlerinden ziyade içeriğindeki ürünlere ve e, nelerle neleri bir arada sunduğuna bağlı yani hani.
Evet. Ya tabii normalde bu e, baget ekmeğini üstünde ben genelde tüm sunulur diye biliyorum ama tabii ki sunumuna saygı duyuyorum.
Hı hı. Hı hı. Daha parçalanması kolay olsun diye.
Bölerek sunmayı tercih etmiş. E, şöyle söyleyeyim, ben e, soğanları diri buldum. E, bir tane soğanı çiğneyemedim. Üzülerek peçetemi almak zorunda kaldım. E, soğanın bazıları pişmemişti.
Soğanları biraz aslında karamelize etmiştim ama ben
Olmamış,
Maalesef
bana diri
olmamış. Asla karamelize olmamış.
e, soğanı üzülerek yani peçeteyi almak zorunda kaldım. Çok affedersiniz onun için.
Çiğ soğan.
oldukça karamelize.
Hayır, hayır
Yani
E, ve
değil.
pirinç gibi adeta.
ve karamelize ederken kullandığınız şeker oranı biraz fazla geldi bana. Şeker tadı da çok yoğun olmuş. E,
Ama bu zaten böyle bir hmm, çorba.
hayır olabilir.
Yani şekerli bir çorba.
Şeker olduğunu biliyorum. Karamelize yaparken sonra zaten şeker kullanacaksınız.
Defne yaprağı onun biraz daha...
Ama şeker oranı bana çok fazla geldi. Özellikle ilk kaşığı aldığımda e, soğanın tadından çok şeker tadı aldım. E, bunu da söylemek istiyorum. Çorbayı o yüzden çok beğenemedim açıkçası.
Sen hoşnut kaldın mı çorbanın tadında,
Afiyet olsun.
Ben soğan çorbasını zaten sevmiyorum ama e, denedim.
aromasında?
Tatlı geldi, bana da tatlı geldi.
Bravo. Başka ne geldi?
Soğanlar arkadaşımızın söylediği gibi diri geldi.
Sana da mı diri geldi? Beğenmedin yani.
Yok, çorbayı beğenemedim.
Ee, Sinem?
Ben hiç beğenmedim.
Niye?
Ya et suyunu hazır kullandınız.
Yani et suyunu oturup kemiği kaynatamazdım.
Ekstra tatlı. Damak zevkime uymadı.
Kemik.
Ben orada Sinem Hanım'a katılıyorum. Şimdi Fransız usulü orijinal soğan çorbası dediğiniz zaman et suyunu hazır kullandığınızda hiçbir önemi kalmıyor.
Evet.
Ama yani bunu nasıl e, yapabilirim ki?
O zaman bunu tercih etmemeniz gerekiyor.
Yani ana maddesi nohut, ana maddesi et suyu değil, ana maddesi soğan. Soğanı hazır kavrulmuş kullansam
Yani şimdi orijinal dememeniz gerekiyor o zaman. Bu orijinal olmuyor.
Yasin Bey.
Orijinale kaynanması gerekiyor. Et, ilikli kemik suyunu kullanmanız gerekiyor.
Yasin Bey. Benden yine aldınız katılıyorum deyip ama ben bitirmedim.
Katılıyorum dedim, evet.
Üç dakika size mi verilecek o zaman?
Ama ben de yorumu yapmak zorundayım.
E yaptınız, Zuhal Hanım yaptı, sonra bize geldi sıra.
Et suyunu da söyledim. Peki.
Peki.
afiyet olsun.
Beğenmedim, hiç damak zevkime uymadı.
Tamam, ben e, hepinize şey yapıyorum. Ben tattırmak istedim. Ben güzel yaptım düşünüyorum. Ben tattım ve bitirdim.
Güzel yaptığını düşünüyor musun Sebahat?
Kimse zaten ayranım kara demez Zuhal Hanım. Güzel yaptığını düşünecek ama e, bir kere soğanlar bu renk olmaz.
Hayır.
E, iyice karamelize, kısık ateşte soğanların iyice karamelize olması gerekir.
Evet.
Süt mü kullandınız bir de içine?
Hayır, süt kullanmadım.
Ağır, çok ağır, çok yoğun.
Normalde süt konulur.
Bir kere evet normalde süt koymak
Ama
Sütlü olanı
gerekiyor
koymamış işte.
da var.
içerisine. E, muhtemelen kullandığınız o hazır et suyundan da kaynaklı bir yoğun bir koku var. İçerisinde farklı bir şey olabilir. Baktınız mı içeriğine? O et suyunun içeriğinde.
Yok, e, kemik suyu yani yoğun bir koku. Soğanın kokusu geliyor size bence.
Hayır, soğanın dışında böyle bir çok ağır gerçekten masaya gelir gelmez.
Defne yaprağının, karabiberin.
Defne yaprağı içindeki kokuları absorbe eder
Ben öyle
Evet, defne
zaten yani. Tam
ekstra bir koku
yaprağının.
aksine.
almadım. Sadece yorumda söylediğim gibi
Ve içine dört beş tane defne yaprağı
Bir de soğan
ben öyle
koydum.
giren şeye
Çekimde göreceksin.
rahatsız edici bir koku almadım.
şeker eklediniz mi ekstra?
Tabii ki çok az ekledim.
İşte soğan, soğan zaten şekerlidir biliyorsunuz.
Ama karamelize
Kısık ateşte piştiği
Karamelize ederken
nasıl edeceğim?
zaman da kısık ateşte
Ama karamelize ederken şeker koymak
kullanması gerekiyor.
Karamelize ederken
zorunda.
ama kısık ateşte böyle çok ağır
şeker koymam zorundayım. O kadar
Acaba şimdi şöyle...
pişirirse Zuhal Hanım
uzun pişti ki bu. Bu o kadar uzun pişti ki göreceksiniz, izleyeceksiniz. Yani belki bir buçuk saatte pişti.
ama hiç hiç evet ama diri
O zaman soğanların diri kalması mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani
ve ama
Mümkün değil.
çiğnenmiyordu.
Keşke.
zaten
Soğanlarda dirilik var, evet.
Ben yutamadım. Çıkarmak zorunda kaldım.
çok diri.
Çok affedersiniz.
Ben Yasin'e katılıyorum. Ben bir koku almadım yani.
Koku yok ama koku yok.
Koku yok. Yani hani
Bana çok ağır, çok yoğun bir koku
Ee, et suyu kokusu geliyor.
acaba
geldi.
Ben biraz...
şunun ayırdına varalım. Sizin damak zevkinize mi hitap etmedi, çorba mı olmadı acaba? Şimdi içtiniz mi daha evvel?
O ayrı bir şey Zuhal Hanım.
Ben daha evet.
İçen var mı aramızda?
Ben
Ben içtim.
Ben daha önce denedim ama
soğan çorbası kendim yaptım.
Ben içtim.
Ben yaptım kendim.
sevmedim. Sevmediğim için de
Yaptın.
Sütlüsünü yaptım. Tabii tabii sütlüsünü yaptım.
Ama orijinalini içtin mi bir yerde?
E, Fransa'da içmedim açıkçası.
Hayır hayır yani Türkiye'de de yapan yerler var, güzel yapanlar.
Yok, Türkiye'de içmedim. Ben e, ben tarifle, hayır ben tarifle bakarak yaptım.
Fransız usulü yapan yerler var da mesela denk gelmiş olabilir misin diye.
Daha önce çok merak ederek denedim.
Anladım. Siz?
Ben içtim evet.
Ama böyle olmadı.
Daha önce tadını biliyorum.
İşte.
İçindeki içerikleri de biliyorum.
Şöyle verelim.
Evet.
Şimdi butterfly e, tenis topu.
Yok, şimdi...
Yok, e, butternut squash. E, bu ne?
Tabağınızdaki böyle canlı bir şey mi? Ha yok değil.
Yo.
Ben böyle hareket ediyor gibi geldi de bana.
Kuru bir şey bu. Öyle nedir bilmiyorum.
Yani ev biraz küçük olduğu için ve bahçe katı olduğu için ne yazık ki bütün kapılar ve pencereler açıktı gün boyu.
Evet, benim de öyleydi.
Ee, ama sizinki bahçe katı balkonlu bir
Balkonlarım.
Bir peçete.
ev değildi. Yani şeyle bahçe katı değildi.
Peçeteliği ver canım, ben içinden alayım.
Ee, şey Ediz Bey, ben buna kesinlikle katılmıyorum.
Teşekkür ederim.
Ben günlük temizlikle on gün önceki tozun Durumunu anlayabilecek durumda bir insanım.
Bundan puan mı kıracaksınız onu merak ettim. İnşallah ödülü kazanırsam kendime güzel bir bulaşık makinesi alırım.
Ay inşallah.
Güzel güzel yıkanır.
Bulaşık makineniz yok mu? Elde mi yıkadınız?
Var yok, bulaşık makinem var ama demek ki yıkamıyormuş.
E, o zaman
Çünkü ben bunların hepsini yıkadım.
aslında makineye suç atmayalım. Bence burada makineden çıkarttıktan sonra şöyle elinizle bir silseydiniz tabakta hiçbir şey kalmaz.
Evet, toz değil çünkü. Bunlar ufak tefek kirler vardı.
Makineye suç atmayalım.
Hatta hala da var yani. Bilmiyorum, bunları da değiştirecek misiniz?
Benim moralimi bozmaya çalışıyor. Ama Sabahat Hanım, ona dün beş verdiğim için o kadar pişmanım ki. Ona dün beş vermeseymişim keşke.